Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte tıkla gelsin de mesaj gelmiyor, ne yapabilirim? Mesaj gelmeme problemine tıkla gelsinden nasıl kurtulabilirim tarzındaki sorulara bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Aktarımı gerçekleştirelim. Akıllı cep telefonunuzu mesajlar kısmına gelin. Sağ üst köşeye tıklayın. Engellenen mesajlar ve filtrelenen veya spam klasörünü tıklayın. Buradan tıkla gelsin spam mesaj, yani tıkla gelsin mesajlarını görüntüleyebilirsiniz. Spam klasörüne düşmüş olabilir. Eğer düşmediyse, hiç mesaj gelmiyorsa tıkla gelsinden telefonunuzun S M S ayarlarını yapılandırın ve tıkla gelsin müşteri temsilcisinden yardım talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.